Merhabalar Olur T V yirmi beş izleyicileri. Bugün, bugün Erzurum ili Olur ilçesindeyiz. Oradan Kekikli köyüne gideceğiz. Kandilifle ilgili çekimler yapacağız. Sonra ilçemizde tandır ekmeğini anlatacağız. Sonra burada çekimlerimiz devam edecek. Sonra da Bursa'ya yolculuğumuz devam edecek. Merhabalar Olur T V yirmi beş izleyicileri. Yazın geldiğimizde kandilifle ilgili bir program yapmıştık. Ama o zaman kandilifle ilgili program yaptığımızda da kandilifimiz yoktu. Evet değerli seyircilerimiz, Erzurum ili Olur ilçesinde Olur T V yirmi beşe program çekmek için geldik. Şu anda da Kekikköy Ballıca Mahallesi'ndeyiz. Kandilifin nasıl yapıldığını hem size göstereceğiz hem size anlatacağız. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz?
Kandilif yapıyoruz.
Şimdi bu kandilif nasıl yapılıyor?
Şimdi bu kandilif iki suların yüzünü almadan, öyle şey makineye vurmadan saklıyoruz iki gün. Biraz duruyor, ondan sonra işte dinleniyor o sular, sonra kazana dolduruyoruz, işte mayasını da atıyoruz. Ondan sonra işte kandilif oluyor.
Yani bu bir peynir ürünlerinden ama kaşar değil.
Tabii.
Kaşara benzerliği var ama
Kaşar gibi de kaşardan daha güzel yani. Kaşar yağlı peynir.
Yağlı bu yağlı.
yağlı peynir.
Yani yağlı peynir kandilif diyoruz işte adına.
Yani bunu kesinlikle makineye vurmayacaksın.
Yok yok, hep yüzü içinde olacak ki bu yağı ki.
Şimdi güz oldu mu? Güzün vururuk. Bir, bir, bir vaktini vururuk. Bir vaktini de vurmadık.
Şimdi hiç vurmadım ben.
Şimdi bunlar hiç vurulmamış. Şimdi bir yaban olur ya.
Şimdi bu kandilif Kekikli köyüne özgü bir yiyecek.
He.
Çünkü değerli belediye başkanımız Sıddık Demircan de bunlarla ilgili patent çalışmalarını yapıyorlar.
Evet.
Bu dedi sadece Kekikli köyünde oluyor. Kekikli köyünde olduğu için biz de bunun çekimlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Biz de merak ettik. Kandilif nasıl oluyor?
Evet.
Yani biz sütten olduğunu biliyoruz ama e, demek ki bunun özelliği makineye vurulmadan.
He he. He. Peynirden özelliği bunun şey makineye vurulmadan yağlı şeyi, kaymağı içinde bunun.
Peki şu anda ne işlem yapıyorsun? Bundan sonra ne işlem yapacaksınız?
İşte bu iş bitecek, işte pişecek bu.
Şimdi bunu yoğuracak. Açacak şöyle elinde.
Ondan sonra böyle şey yapıp şekil verecek. Böyle bak borcama koyacağım, öyle kaşar gibi
Sen onu işe de ben onu koyarım.
Evet, yuvarlak bir şekilde.
yuvarlak yapıp. He.
Ondan sonra ne kadar beklemesi gerekiyor kurumak için?
Kurumak için işte ne zaman ki kurursa anlaşılır zaten o. Kuruyacak güzelce, kurumasa kurur.
on beş güne kurur, on beş güne.
Sonra da ee, yani sobada isterseniz, isterseniz fırında dilim dilim.
He, istersen istersen de ızgara öyle de olur, dilim dilim kesilir. Öyle ocakta çok güzel olur öyle.
Evet sevgili seyirciler, kandilif yapılmasını e, Nuriye Seven bize anlattı. Köylerde çekimimiz devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Şu an kandilifimiz var. Şentürk hocamız bununla ilgili nasıl yapılır, nasıl ısıtılır, nasıl kesilir onunla ilgili bizlere bilgi verecekler. Şentürk Hocam merhaba diyorum öncelikle. Bir organik ürün bu.
Merhabalar Erdal Bey.
Bununla ilgili belediyemiz bir patentle ilgili çalışma yapıyor.
Evet, kaymakamlığımızın öncülüğünde, evet, İlçe Tarım Müdürlüğü ve
Öncülüğünde bir çalışma yapılıyor. Bu da sadece Kekikli köyüne özgü bir e, peynir.
evet,
Ama bunu insanlar gördüğü zaman e, galiba kaşar derler.
evet, kaşara benzer yani. Ee, içerisinde yağı olan bir peynirimiz. Köyümüze özgü, çocukluğumuzdan itibaren damağımızda kalan bir tadımız. Ee, eski zamanlarda atalarımız bunu yaparlardı. Ee, kış mevsiminde akşamları eğlence amacıyla ya da özel günlerde misafirlerimizi ağırlamak için kullanırdık. Bunun iki türlü tüketimi mevcut. Birincisi esas orijinal hali sobanın içerisinde kor ateşinin karşısında gördüğünüz gibi şöyle kızartıyoruz. Sırayla birer dilim kızardıkça birer dilim keserek misafirlerimize ikram ediyoruz.
Merhabalar. Olur T V yirmi beş olarak şu an Olur ilçesindeyiz ve tandırdayız. Bildiğiniz gibi tandır ekmeği burada meşhurdur. Ee, tandır ekmeğini yaparken bize Gülseren Hanım anlatacak nasıl yapılıyor. Merhabalar Gülseren Hanım.
Merhaba.
Bu ekmeği nasıl yapıyoruz? Önce hamur aşamasını, sonra da tandıra nasıl vuruyorsunuz?
Önce unumuzu eliyoruz. Ondan sonra tuzunu, ondan sonra şeyini katıyoruz. Mayasını güzelce yoğuruyoruz. Ondan sonra mayalandıktan sonra da tandırımızı yakıyor, hazırlıyoruz. Ondan sonra beze yapıyoruz. Ondan sonra da beze yaptıktan tandırımız kızdı mı güzelce sildikten sonra kündetmeye baş, şey, vurmaya başlıyoruz. Güzelce açıyoruz.
Peki bu e, ekmek süreç olarak ne kadar e, durur, bayatlamaz?
Vallahi yirmi gün falan duruyor. Hiç yirmi gün dolaba koydun mu bir ay duruyor yani.
Dolaptan çıkarıyorsunuz. Ondan sonra e, tekrar bir aşama oluyor mu? Isıtıyor musunuz?
Yok da onu açıldı mı ister ısıt ister ısıtma. Nasıl seversen öyle yiyebilirsin.
Peki sadece bu ekmeği bir de bunun e, kaymaklı diyorlar. O şekilde de aynı şekilde tandıra mı vuruyorsunuz?
Evet, onu da aynı kaymağıyla yoğuruyorsun. Ondan sonra da güzelce mayalandıktan sonra aynı tandıra vuruyorsun. Lavaş istersen, top istersen, nasıl ki istersen.
Yaparken şuradan e, dikkat çektim. E, bak delik açıyorsun. Onun sebebi ne?
Delik açmazsan düşer bunlar. Düşüyorlar. Onun için delik yapıyoruz.
Peki genelde bu e, ilçede ve köylerde e, fırın olmadığı için tek yaptıkları ekmek bu mu?
Evet, da, fırında var da şey fırını var. Ondan da yapabilirsen yaparsın ama en çok tandırda yapıyoruz. Tandırı çok seviyoruz. Bayatlanmıyor tandırın ekmeği.
Evet.
Tez bayatlanmıyor.
Geneldeki buradaki insanların yaptığı ekmek bu.
Evet. Evet, aynen hocam.
Demin ekmekle ilgili sizlere anlatım yaptım. Ama bir teyzemiz var. Önce bir teyzemizi tanıyalım. Sonra bakalım neler yapıyor. Merhaba teyze.
Merhaba.
Adınız?
Gülsinem Kurnaz.
Kaç yaşındasınız?
seksen.
Maşallah maşallah. Gerçekten maşallah. Şu an ne yapıyorsunuz orada tencerede?
Düğmeç yaparım, egiş düğmeci.
Dügmaç.
Tandır ekmeğinden.
Bu, peki nasıl oluyor dügmaç?
Böyle e, yapacağım, siz de çaydan içeceksiniz.
Yani bu yapılan yeni e, taze ekmekle mi oluyor dügmaç?
Tereyağına.
Taze ekmekten olur, tandırdan çıkandan, tereyağıyla.
Tereyağına.
Ha, tereyağına, tereyağından e, o şekilde. Evet, gerçekten de bize dügmeç yapıyor. Dügmeci tabii siz bilmezsiniz e, sevgili izleyiciler. E, teyze bize anlatıyor. E, yeni fırından çıkmış ekmek olacak değil mi?
Evet, evet. Yeni çıkmış tereyağıyla ondan sonra egişine yapacaksın.
Egişi de görünür
Bıçağıyla filan olmaz.
Ha, bir egişli olacak.
değil
Evet, he he. Egişle olacak güzelce. Ondan sonra o tereyağı içinde eriyecek.
Çiğ yağıyla olur yani.
Yani, yani erimiş yağdan olmaz.
O ekmeğin sıcaklığına mı eriyor?
Çiğ, evet, sıcaklığından eriyor. Ondan sonra çayla afiyetle yiyeceğiz.
Evet, burası Olur ilçesi. E, gerçekten de e, köylerde de böyle e, dügmeç ekmek yaparlar.
Yaparlar, yaparlar.
Heh.
Daha da iyisini yaparlar. Evet, evet. Köylerden geldik zaten. Biz burada olaydık bir şey bilmezdik.
Hangi köydesiniz?
Biz Uzun Arman'dan. Haydut. Uzun Arman.
Evet, eski ismi Haydos, yeni ismi Uzun Arman, Olur ilçesinin köyleri. Evet, biz de burada yandık. Sıcak <laughs> tandır e, gördüğünüz gibi. Evet, e, hem ekmekle ilgili hem de dügmaç, dügmaç diyorlar. Dügmaçla ilgili sizlere e, anlatım yaptık. E, zaman zamanlarda e, ilçemizin ve köylerimizin e, hem ekmek hem de yemek çeşitlerini anlatmaya devam edeceğiz.
seksen yaşındaki bir kadın düğmeç yapar.
Peki buradan selam söyleyeceğin e, kişiler var mı şehirlerde, yani Bursa'da, Ankara'da yaşayan?
Ankara'da o, oğlum var. Ondan sonra kardeşi var. Çok kızım var. Çok selam ederim onlara.
Evet, Olur T V yirmi beş ekranlarından e, arkadaşlar teyzemiz hepinize selam gönderiyor. Bursa'da, Ankara'da yaşayan akrabalarına.
Evet, hepsine.
Bursa'daki oğlan Ali abiye selam etsene.
Ha, şeye, Bursa'ya mı? Ha.
He.
Ha, Ali'ye çok selam ederim, gözlerinden öperim. Gelinim Nuran'a, torunlarıma, hepsine selam eder, gözünü öperim. Allah hayırlı e, fırsatlar versin onlara.
Evet, biz de teyzenin ellerini öperiz. Biliyorsunuz pandemi olduğu için pek de yanaşamıyoruz. Uzaktan röportaj yapmaya devam ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Gezimiz, tanıtımımız ilçemizde devam ediyor.
Dedi kardeş nerelisin, dedim ki olur. Dedi bu yaz gidelim mi, dedim ki olur. Dedi gurbete dönmezsek, dedim ne olur. Ana yurdum, baba yurdum, vatanım olur. Sevdiğim olur, güzelim olur, bir tanem olur. Ana yurdum, baba yurdum, vatanım olur. Güzelim olur, sevdiğim olur, bir tanem olur. Yaz gelende yaylalarım bir başka olur. Hancılara, yolculara şifadır olur. Hem havası hem de suyu muhteşem olur. Sen canımsın, sen cananım, sevdiğim olur. Güzelim olur, vatanım olur, bir tanem olur. Sen canımsın, sen cananım, sevdiğim olur.
Merhabalar Olur T V yirmi beş izleyicileri. Şu anda Olur ilçesi Ormanağzı köyündeyiz. Yanımızda bir değerli abimiz var. Önce abimizi tanıyacağız. Sonra da sohbetimize devam edelim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Kemal Aktürk, Ormanağzı köyünde ikamet ediyorum. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Üyesiyim. Ee,
Bu köylü müsünüz?
bu köylüyüm, evet.
Peki Ormanağzı dediği zaman e, genelde insanların artık e, karnaves bekmezi. Biz de e, yazın gelip burada bir program çekmiştik ve şu anda da karnaves bezi e, bayanlarımız galiba onlarla ilgili eğitimler alıyorlar ilçemizde. Önce bir karnaves bekmezi ile ilgili sohbet edelim. Sonra da bakalım Ormanağzı köyünde neler yetişiyor, ne gibi e, geldikleri zaman buraya bekmezle ilgili hem de karnaves bekmez bezle ilgili neler anlatırsın, anlatacaksınız.
Şimdi Karnavas pekmezi e, köyümüzde iki yüz üç yüz yıllık bir gelenek pekmez. E, bununla ilgili bu dönem e, benim de haberdar olduğum iyi çalışmalar var. Ee, Sayın Valimiz önderliğinde, belediye başkanımız, kaymakamımız önderliğinde güzel çalışmalar yapılıyor. Ee, pazar sıkıntımız hiç yok. Şu anda ürün yetiştiremiyoruz. Ee, bunun için de Vali Bey önderliğinde bir e, fidan üretimi üzerinde bir proje yapıldı. İnşallah seneye bu fideler dağıtılacak. Üretimi artırma peşindeyiz. Ee, bunu gerçekleştirirsek ekonomiye daha çok katkı sağlayacağız.
Yani ben e, zaman zaman Kaymakam Bey'le de e, belediye başkanımızla da geldiğim zaman sohbet ettik. Gerçekten e, elimizden geldiği kadar ilçemiz ve köylerimize hizmet ediyoruz dediler. Siz de meclis üyesiniz. E, genelde e, burada belediyede başkan olmuşsa meclis üyeleri karar verdiği zaman bir e, ne ki ödenek ya da e, burada hizmet varsa harekete geçer. Bununla ilgili gerçekten e, ilçe köylerimizdeki muhtarlar e, ne bileyim köylerin hizmeti için dilekçe verip ya da ödenek sunuyorlar mı? Siz de o konularda e, yardımcı oluyor musunuz?
Şimdi belediyeye gelen taleplerin e, hepsi değerlendiriliyor. Belediyenin gücü dahilinde e, tüm taleplere karşılık verilmeye çalışılıyor. E, ayrıca belediyede biz uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Belediye başkanımızla, öteki meclis üyesi arkadaşlarımızla çok uyumluyuz. E, iki yılımız pek verimli geçmedi ama inşallah bundan sonraki üç yıl, kalan üç yılımızda daha güzel projelerimiz var. İnşallah gerçekleştireceğiz.
İlk meclis üyesisiniz. Yani şu anda ilk görev.
Evet, ilk dönemim benim.
Evet, gerçekten de e, köylere gittiğim zaman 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 e, köy yollarıyla ilgili sıkıntılar oluyor. Bunlar da <clears throat> Sayın Başkanımıza, Kaymakamımıza ilettiğimizde yani sizin dediğiniz gibi e, yeni şu anda e, yeni yeni dedi projeleri. Bir de burası Büyükşehir Belediyesi'ne geçtiği için, orada olduğu için e, tabii ki siz ne kadar uğraşırsanız da belediyenin gelip burada daha çok hizmet edip e, belediye başkanımızın görmesi gerekiyor. Tabii sizdeki bu buradaki sıkıntıları meclis üyesi olarak e, hem onaylıyorsunuz hem de e, vatandaşa neler yaptığını aktarıyorsunuz.
E, yollarla ilgili çalışmalarımız e, Büyükşehir'in önderliğinde bu grup yolumuz bitti. E, bir sonraki döneme e, projelenmiş yine yollarımız var. İnşallah seneye onlar bitmesi e, planlanıyor. E, bunun haricinde köylerimizin sulama sıkıntısı var. Sulamalarla ilgili içme suyu, sulama suyu, işte hayvan e, içme suyuyla ilgili tüm talepler yerine getiriliyor. Gücümüz dahilinde. E, tabii ki Büyükşehir'in de desteğiyle bunları yapmamız mümkün. Ama destek de alıyoruz Büyükşehir'de bu konuda. Şu anda bir sıkıntımız yok Büyükşehir'le ilgili de.
Evet, e, destek veriyorlar. Tabii ki burada iş size düşüyor e, meclis üyesi olarak. Evet, son olarak Olur T V yirmi beşe neler dersiniz? Bir de e, gurbette yaşayan vatandaşlara yazın gelip buralara ne gibi yatırımlar yapmasını arzu edersiniz?
Allah, gurbetteki arkadaşlara, e, hemşerilerimize selamlarımızı iletiyoruz. E, hiç değilse yaz döneminde bölgemizi ziyaret etmelerini bekliyoruz. E, emeklilerimizin e, dönüşlerini bekliyoruz. Bu bölge yaşanacak bölge. Bekliyoruz. İnşallah dönerler bir gün.
Evet, Kemal Bey'e çok teşekkür ederiz. Bize e, bilgileri aktardılar. İnşallah gurbetçilerimiz yazın gelirler buraya. E, Olur Belediyesi olarak da güzel çalışmalar olur diyoruz. Evet, Olur T V yirmi beş olarak Orman Ağzı'nda çekimlerimiz devam ediyor. Şu anda yanımda Şahin abi var. E, Şahin abiyle yazında Bekmez'le ilgili burada program çektik, sohbet ettik. Biraz bakalım ki Bekmez o zaman geldiğimizde yeni başlamıştı. Yazın nasıl gitti? E, alıcısı olarak artık bir marka oldu Bekmez. Onlarla ilgili bir sohbet edelim. Şahin abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, yazın geldik, burada çekimler yaptık. E, gerçekten de insanlar izlediği zaman da e, çok talep oldu. E, nasıl geçti Bekmez sezonu?
Bu sene, geçen sene çok iyi gitti. Yani bir ay içerisinde yedinci ayda pekmezler bitti. Cumhurbaşkanımızın bir reklam yapması Erzurum Türk pekmezi diye, yiyin diye çok iyi satıldı.
Çok değerli dut ama köyde fazla yok. Şimdi de bu sene fabrika, bu köyümüzdeki fabrika açılıyor. Fabrika işleten arkadaşlar diyorlar ki siz tüt verin vermeyin. Yeter ki sizin kaç tane pekmezi sattığınız fiyattan pekmezi bize verin. O da bizim için çok iyi bir şey. Toptan hani bir de satarız. Çok iyi olur.
Sayın Kaymakamla konuştuğum zaman, geldiğim zaman yazın belediye başkanına bazı marketlerde talep diyorlar. Yani yeter ki e, üretim fazla olsun diyorlar. Biz gelip toptan alabiliriz diyorlar.
Bak şimdi bana dün yine İstanbul'dan bir market sahibi aradı. Benden iki yüz kilo pekmez gönder dedi. Her kaç lira olursa olsun. Fakat iki yüz kilo değil, iki kilo daha pekmez kalmadı. Kaymakam Bey de bu yönden de çok duyarlı sağ olsun. Çok çalışkan bir adam. Allah razı olsun. O da çok ilgileniyor. Onun sayesinde işte bu fabrikayı sattılar. O Erzurum bizim Oltu'da bir eski ilçe başkanı arkadaş aldı. Çok güzel oldu yani çok iyi olacağına inanıyorum.
Gerçekten Sayın Kaymakamımız İlker Eker Bey'e teşekkür ederiz. Gerçekten bir olurlu gibi çalışıyor.
Ondan daha da iyi çalışıyor. Allah razı olsun. Yani gerçekten böyle bir kaymakam daha Olur'a gelmemişti. Evet.
Peki e, yazın buraya gurbetçiler gelip burada yerleri olan Bekmez'le ilgili çalışmalar yapıyorlar mı?
Ya, ya zaten gurbetçiler pek buradaki olanlara kendi adamı yarıya vermiş veya da hiçbir şey almadan bahçesini vermiş ediyor. Yani eskiden şimdi bizim köyün yarısı aşağı yukarı Ayvalı Barajı'na kaldığı için dut çok azaldı. Ayvalı'dan bahçesi gitti, Taşlıköy aşağı yukarı hep gitti, Çataksu gitti. Bizim köyün de yarısı dut olarak baraj altında kaldı. Onun için dut çok azaldı. Fakat şimdi çok fazla talep var. Yani herkes bahçesine hep dut dikiyor.
Onu diyecektim. Fidan diktiğin zaman mesela bugün dükü, dütü diktin. Ne, ne kadar sürede yetişiyor, düt verebiliyor?
İyi, iyi baktığın zaman üç sene de oluyor da yani iyi beş sene içerisinde bayağı bir verimli oluyor. Yani benim burası işte bu dutlar gördüğüm bahçede on on dört senelik dutlar burada.
Bir de karşıda var.
Bahçede var. Aşağı yukarı benim kendimin yüz otuz tane tutum var. Yani bir, yine bir yerim var. Yani bir elli tane daha dikmeyi düşünüyorum.
Peki burada e, kışın neler yapıyorsunuz köyde?
Kışın hayvancılık yapıyoruz. O da bize gençlik falan kalmadı. Genellikle gençler hep gitti. Aşağı yukarı benim yaşımdaki insanlar kalmış. Şimdi ben şimdi benim otuz otuz beş tane hayvanım var. Yine onlarla uğraşıyorum. Yani boş durmayız.
Vallahi güzel bir mekan yapmışsınız. Biz de çektik. E, artık karşıda da eviniz var. Buradaki e, galiba insanlar, misafirler ağırlamak. E, yazın burada bir.
Ve burada yazın işte misafirler gibi de ağırlarız. Bir, bir iki tane kamelya falan yapmayı düşünüyoruz burada. Hani misafir şey gelir, tanış gelir, burada eğlenir gider. Bir de bizim karşıda daha yazın sıcak olduğu zaman Yazın genellikle burada geliriz, burada dururuz yani.
Peki burada bir teleferiğiniz vardı.
Var, teleferiğim var da şimdi hemen yapacağım onu Allah nasip ederse.
Ee, onu tekrar kuracak.
Bu D S burada çalışırken bunu bozdu da yapamadım. Yerine toprak doldurdular. Şimdi yerini değiştireceğim. Baharda onu da yapacağım Allah nasip ederse.
Evet, son olarak Olur T V yirmi beşe neler dersiniz? Ee, bir de e, yazın gurbetçilerin buraya gelmesine ilgili neler söylersiniz?
Kardeş, gurbetçilerimiz sağ olsunlar. Gerçekten de bizim buradaki Almanya'daki gurbetçilerimiz yazın Antalya'ya gideyim, Bodrum'a gideyim, böyle yere gitme düşünmezler. Hep buraya gelirler sağ olsunlar. Yani çok da büyük bize katkılar olur Almanya'daki olanlar. Size de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bundan ikinci sefer de buraya geliyorsunuz. Bizi gururlandınız. Çok sağ olun. Bursa'daki bütün dostlarıma selamlarımı söylersiniz.
Evet, Şahin abiye buradan teşekkür ederiz. Ee, burada dediğim gibi Ormanağzı köyündeyiz. Olur ilçesindeyiz. Ee, burada programımız bitti. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıklı kalın diyoruz.